Burcak Tuncer, yirmi beş yaşındayım. Doğma büyüme Karşıyakalıyım. Hayatımın son altı yılında mimarlıkla iç içeyim. Hiç düşünmeden zaten mimarlığı tercih ettim üniversite hayatımda da. Survivor evet fiziksel güce dayalı bir yarışma. Görsel hafızamın, el becerilerimin, takım çalışmalarının Survivor'la bağdaşabileceğini düşünüyorum. Survivor bana göre tamamen hırs. Hırsı olmayan bir insan, başarmaya da inanmayan bir insandır. Ben Survivor'a kendi kahramanlık destanımı yazmaya gidiyorum.